Hoş geldiniz geleceğin mimarları. Bu, hayallerinize giden muhteşem bir yolculuğun başlangıcı. Burada yaratıcı zekanızı harekete geçirecek, sizi geliştirecek ve hayallerinizin peşinden koşmanıza ilham verecek bir eğitim sizi bekliyor. Adım adım yükselerek yazılım dünyasına dalın. üç D animasyonlu oyun karakterleri, gerçek dünyaya dönüşen sanal gerçeklik. Siz hayal edin, siz gerçekleştirin. Burada sonsuz potansiyelinizi beraber keşfedeceğiz. Workshoplar, projeler ve yaratıcılığınıza sınırlar koymayan eğitmenlerle dolu bu alan sizi bekliyor olacak. Ve şimdi bu eğitimden çıkacak bir sonraki nesil yazılımcılar ve geliştiriciler olarak bu inanılmaz serüvenin sonuna birlikte yürüyelim. Şimdi siz sıradaki yenilikçiler, sahne sizin.